Selam. Hadi zamanda yolculuk yapıp yarım milyar yıl öncesine gidelim ve okyanuslara dalalım. Çünkü neden olmasın? Vay canına! Dikkat edin. Burada dikkat etmeniz gereken şey megalodon ya da dev deniz sürüngenleri değil. Garip ve olağanüstü görünümlü bir canlı olan Anomalocaris. Adı diğer karideslerden farklı anlamına gelir ve gerçekten de öyledir. Bir kabustan fırlamış gibiydi ve bir karidesle günümüz kırkayaklarının birleşimine benziyordu. Yüzünde iki tane dokunaç vardı. İkisi de jilet kadar keskin dişlerle kaplıydı. Ha bu arada bu şey neredeyse bacağınız kadar uzundu. Vücudunun her iki yanındaki kanat benzeri dokunaçlarının dalgamsı hareketiyle bu korkunç canlıdan beklenemeyecek kadar zarifti. Ayrıca o zamanlar gezegendeki en gelişmiş yaşam formu oydu. Özellikle de o kocaman gözleri. Sizin gözlerinizde birer tane mercek bulunur. Bu dev karideste ise tam 16.000 tane vardı. Bu sıradan bir kara sinekten 4 kat fazladır. Kara sinekler sineklikle savurduğunuz neredeyse her hamleden kaçabilir. Yani görüşleri o kadar iyidir. Tüm bu özellikler Annie'nin gezegende diğer hayvanlarla beslenen ilk hayvan olmasını sağladı. İşte karşınızda dünyanın ilk avcısı. En sevdiği yemek trilobitlerdi. Siz de denemek ister misiniz? Bu canlılar yengeçlerin atalarıydı. Bazı fosillerin üzerinde canavar karidesin ağzına çok benzeyen izler bulundu. Geçmişte var olan korkutucu hayvanların o kadar büyümelerinin sebebi atmosferin oksijen açısından çok zengin olmasıydı. Mesela Meganeuropsis bunun harika bir örneğidir. Gözünüzün önüne bir Yusufçuk getirin. Şimdi bir kedi boyutunda olduğunu düşünün. Bu canlının kanat genişliği ise kolunuzdan uzundu. Canavar boyutundaki Yusufçuk Megan diğer böcekleri ve hatta küçük hayvanları kolayca yakalayabiliyordu. Kıvrakça hareket edebildiği için gökyüzünün hakimi oydu. O zamanlar bu dev böceğin düşmanı olabilecek büyük kuşlar ya da uçabilen başka düşmanlar yoktu. Bu yüzden gezegenin elverdiği kadar büyümekte özgürdü. Geçmişteki piranalar da kocamandı. Mega pirana günümüzde nehirlerde terör estiren piranaların 3 katı büyüklüğündeydi. Isırığının kuvveti ise bir kaplanınkiyle hemen hemen aynıydı. Bu arada belirteyim, bu çizgili kediciklerin ısırığı aslanlarınkinden 2 kat daha güçlüdür. Bu da muhtemelen sadece diğer balıkları ve suya çok yaklaşan karasal canlıları değil, aynı zamanda büyük kaplumbağaları ve diğer şanssız kabuklu canlıları da kolayca yiyebildiği anlamına geliyor. İşte size eğlenceli bir bilgi. Günümüz piranaları düşmanlarıyla kavga etmek üzereyken köpek gibi havlar. Aslında bu ses daha çok kurbağa vıraklamasına benzer. Acaba mega boyutlu eski kuzenlerinin sesi nasıldı? Kükreyen bir ayı gibi olabilir mi dersiniz? Peki ya yatağınızın boyutunda olan dev deniz akreplerine ne dersiniz? Yaklaşık 460 milyon yıl öncesine gidersek altınızda yüzdüklerine şahit olabilirsiniz. Aman kuyruklarına dikkat edin. Bilim insanları bu canlıların da kuyruklarını karada yaşayan akrepler gibi zehir enjekte etmek için kullanıp kullanmadıklarını hala bilmiyorlar. Ama içimden bir ses o şeyin yanıma yaklaşmasını istemeyeceğimi söylüyor.
Bir de şu hayvan var. Terizanozor. Diğer adıyla tırpan kertenkelesi. Teri uzun kollu bir kaza benzer. Bu arada bu kaz dinozorun yaklaşık 2 katlı bir apartman boyunda ve bir otobüsten daha uzun olduğunu söylemiş miydim? Evet, gerçekten. Kollarının boyu T-Rex'inkilerin yaklaşık 3 katıydı ve neredeyse 2 metreydi. O yüzden T-Rex bile yanında minicik kalırdı. Uzun kollarının ucunda bulunan ve jilet kadar keskin pençeleri ise kolunuz kadardı. Fakat bu uzun pençeler sizi fazla endişelendirmesin. Terry onları muhtemelen dev termit yuvalarını dağıtmak için kullanıyordu. Yani bu dev sürüngen kaz daha çok böcek ve bitki yemekle ilgileniyordu. İşte sizin için kocaman bir canavar daha, Megatherium, yani dev tembel hayvan. Bu dev tembel hayvan direkt olarak bir zürafanın gözünün içine bakabilirdi ve bir su aygırı kadar ağır olabilirdi. Çoğunlukla arka ayakları üzerinde hareket ederdi ve devasa kuyruğundan destek alırdı. Devasa patilerinde bıçak büyüklüğünde kocaman pençeleri vardı. Dev tembel hayvan onları düşmanlarından korunmak ve yiyecek ararken ağaç dallarını bükmek için kullanıyordu. Dev tembel hayvan için en büyük tehlike dinozorlar ya da kılıç dişli kaplanlar değildi. Asıl tehlike bizim türümüzdü. Evet, insanlar bu hayvanla tanışmak ve onu avlamak için tam zamanında ortaya çıktı. Titanoboa 15 metrelik korkunç bir yılandı. Boyu neredeyse dev megalodon kadardı. Ayrıca günümüzde en ağır yılan unvanını elinde tutan şampiyondan tam 2 kat daha ağırdı. Evet, yeşil anakondadan bahsediyorum. Timsahlar bu yılanların menüsünden eksik olmazdı. Titanoboa, türümüzün gördüğü en hızlı olimpik yüzücüden bile 3 kat hızlı yüzebiliyordu. Suyun içinde, suyun dışında olduğundan daha hızlıydı ve tehlikeliydi. Adındaki boğa kısmını da unutmayalım. Bu kocaman yılan zehirli değildi. Bunun yerine düşmanlarını sıkarak boğmayı severdi. Az önce bahsettiğim dev karidesi hatırlıyor musunuz? Opabinia onun minicik parmak büyüklüğünde olan kuzeni gibiydi. Ancak üstünde dişler olan iki tane dokunaç yerine yüzünden çıkan vakumlu bir hortumu vardı. Hortumun ucunda ise bir yengeç pençesine benzeyen bir şey bulunuyordu. Başının alt kısmında 5 tane gözü ve bir de ağzı vardı. Sanki farklı bir gezegenden fırlamış gibi görünen bir canlı tarifini andırıyor ama o gerçekten de dünyada yaşamıştı. Bu canlı hortumunu bir fil gibi kullanıyordu. Pençesiyle okyanusun dibinden yiyecek alıp ağzına götürüyordu. Bu şey o kadar garip görünüyordu ki onu keşfeden bilim insanları bulduklarını paylaştıklarında herkes şaka yaptıklarını sanarak gülmüştü. Şimdi size gerçek bir canavarı takdim edeyim. Tuli canavarı. Uzaktan bakıldığında uzun boyu ve dişlerle kaplı çenesiyle Loch Ness canavarına benziyor. Ama yakından bakarsanız bunun ucunda bir ağız olan uzun bir burun gibi olduğunu görürsünüz. Yani tıpkı bir sivrisinek gibi. Gözleri ise biraz daha geride ve salyangozlarınkine benzeyen tüp gibi dokuların ucundaydı. Tuli ön kolunuzun büyüklüğünde olan ve geçmişte yaşamış bir yumuşakçaydı. Muhtemelen 300 milyon yıl önce deniz anası ve karidesle besleniyordu.
Thylacosmilus çok yaklaşmadığınız sürece size zarar vermezdi. Ayrıca hayır, kendisi kılıç dişli kaplanın akrabası değildir. O keseli bir hayvandı ve diğerlerindense esasen kangurularla bağlantılıydı. Vücut ölçüsüyle karşılaştırıldığında dişleri kılıç dişli kaplanınkilerden daha uzundu. Hem dişleri sürekli uzuyordu. Çenesindeki sakala gelince o aslında çenesiydi. Alt çene kemiği ağzının altındaki bir noktaya kadar uzanıyordu. Dişlerinin kökleri ise kafatasından gözlerinin arkasına kadar uzanıyordu. Ağzı kapalı olduğunda o kemikli sakalı uzun sivri dişlerinin kırılmasını önlüyordu. Stagonolepis, lütfen Minneapolis'le karıştırmayın. Basık burnu olan büyük bir timsaha benziyordu. Fakat genellikle zararsızdı. Küçük bir kafası ve çok az dişi vardı. Yani kendini koruma konusunda pek avantajı yoktu. Kendini korumak için o sert ve kabuklu pullarını kullanıyordu. Ne de olsa büyük bir bitki yiyicinin büyük köpek dişlerine ya da sıra halinde keskin dişlere ihtiyacı yoktur. Burnundaki gaga benzeri uç bitkileri kazmasını sağlıyordu. Bu sürüngen bir timsahtan çok 3 metrelik pullu bir domuza benziyordu. Basilosaurus gezegenimizde yaklaşık 45 milyon yıl önce yaşamış antik bir balina türüydü. Mavi balina kadar uzun değildi ama diğer balinaları ve hatta köpek balıklarını yiyebilecek kadar büyüktü. Bazı insanlar bu canavarların günümüzde hala var olduğuna inanıyor. Görgü tanıkları denizde dev bir ejderha gördüklerini iddia ediyor ve Basilosaurus bu tanıma uyuyor. Zaten okyanuslarımızın %90'ını hala keşfedemedik. Yani orada bir deniz canavarının saklanabileceği bolca alan var. Fakat bilim insanlarının bulduğu fosillerin en gencinin yaşı 3,7 milyondu. Yani bu efsaneyi çürüttük diyebiliriz. Stegosaurus şimdiye kadar yaşamış olan dinozorların en bilinenlerindendir. Kuyruğundaki büyük sivri uçlar ve sırtındaki kemik plakalarla kolayca ayırt edilebilir. Bir zürafanın 2 katı uzunluğundaydı ve ondan neredeyse 5 kat ağırdı. Fakat vücut boyutuyla karşılaştırıldığında dünyanın en küçük beynine sahipti. Beyni yaklaşık olarak bir köpeğinki kadardı. Pelagornis şimdiye kadar keşfedilen kuşlar arasında en geniş kanat açıklığına sahip olan türdü. Günümüzde en büyük kuş olan gezgin albatros'un 2 katı büyüklüğündeydi. Kanatlarının bu kadar büyük olması kuşun havalanmasını zorlaştırıyordu. Sadece uçurumlardan atlayarak uçabiliyordu. Kanatlarını nihayet açtığında bu dev saatte yaklaşık 65 kilometre hıza ulaşabiliyordu. Ancak günümüzdeki en hızlı kuş bunun tam 5 katı kadar hızlı uçabilmektedir.